Yapı dekorasyon sektörü estetik ve fonksiyonelliği bir araya getiren, iç ve dış mekanların tasarım ve uygulama süreçlerini kapsayan geniş bir alan. Bu sektör içerisinde doğal taşlar dayanıklılıkları ve şık görünümleri sayesinde antik dönemlerden bu yana önemli bir yer tutuyor. Özellikle mutfak ve banyo tezgahlarında doğal taş kullanımı oldukça yaygın. Mermer, granit ve traverten gibi doğal taşlar sağlam yapıları ve benzersiz dokularıyla modern hayatımızda kendilerine önemli bir yer edinmiş durumda. Günümüzde ise maliyet, bakım ve uygulama kolaylığı başta olmak üzere çeşitli sebeplerle doğal taşı ikame eden akrilik, seramik ve beton tezgahlar gibi birçok ürün üretilmekte. Bu alternatiflerden biri olan kompozit taş, doğal taş kaynakları açısından zengin olan ülkemizde bilinirliği fazla olmasa da dünyanın birçok ülkesinde yoğun olarak kullanılıyor. Bu ürün çoğunlukla kuvarsit, mermer, granit veya diğer doğal taş parça ve artıklarının polyester reçinelerle karıştırılarak özel kalıplarda yüksek basınca maruz bırakılmasıyla meydana geliyor. Ancak ortaya çıkan ürünün kristal silika içeriğinin fazla olması bu ürünlerin kesimi ve işlenmesi esnasında doğal taşlara kıyasla çok daha fazla solunabilir toz silika açığa çıkmasına neden oluyor. Son birkaç yıldır kompozit taşın küresel gündemde yer tutmasının sebebi ise bu taşların kesme işlemlerini gerçekleştiren işçilerin solunabilir toza maruziyetinden kaynaklanan ciddi ve tedavisi mümkün olmayan bir hastalık olan silikosis hastalığı. Bu konuda ilk adımı atan ülke kompozit taş ürünlerin mutfak ve banyolarda sıklıkla kullanıldığı Avustralya oldu. Avustralya İş Sağlığı ve Güvenliği Kurumu'nun 2023 yılında hazırladığı rapor doğrultusunda kompozit taşların ithalatı, üretimi ve işlenmesi Temmuz 2024'te kısmi olarak, 2025 itibariyle de tamamen yasaklandı. Ayrıca Avustralya'ya ek olarak Amerika Birleşik Devletleri de Mesleki Güvenlik ve Sağlık Kurumu Avustralya örneği kadar kapsamlı olmasa da kompozit taş işleme süreci ve iş güvenliğine dair kısıtlayıcı düzenlemeler getirdi. Üstelik düzenlemeler ülke ekonomisinde önemli bir dilimi temsil eden Kaliforniya eyaleti özelinde federal düzenlemelerden de daha katı. Yeni Zelanda ve Birleşik Krallık'ta da kompozit taşlara dair sağlık kaygıları her geçen gün artıyor ve bu ülkelerde konu iş sağlığı ve güvenliği gündeminden düşmüyor. Tüm bu değişiklikler ışığında kompozit taşın ilgili pazarlarda ikame ürünlerle yer değiştirmeye başladığını gözlemlemek mümkün.
Aynı sağlık risklerini taşımaması ve mevcut kısıtlamalara tabi olmaması nedeniyle doğal taşlar kompozit taşın yerini almaya başlayan en güçlü alternatiflerden biri olarak öne çıkıyor. Örneğin Avustralya'da 2024 yılı toplamına bakıldığında önceki yıla göre doğal taş ürünleri ithalatında %20'ye yakın bir artışla 230 milyon doları aşmış. Kompozit taş ürünlerin de yer aldığı ürün gruplarının ithalatı %30 düşüş yaşamış ve 140 milyon dolar olmuş. Kompozit taşa dair düzenlemelerin yapıldığı ve gündemde olduğu ülkeler genellikle bloktan ziyade işlenmiş doğal taş alıcısı ve Avustralya örneğinde kompozit taş ürünlerinden açılan payın önemli bir kısmını Çin menşeli işlenmiş taşın doldurduğunu görüyoruz. Sonuç olarak durum hem blok taş ihracatçıları hem de işlenmiş taş ihracatçıları için fırsatlar yaratmaya devam etme potansiyelini barındırıyor. Konunun Türkiye doğal taş sektörüne etkilerini de takip etmeye devam edeceğiz.